Evet değerli izleyenler, Sayın Akar'dan Şoygu'ya Karabağ resti ve Suriye İdlib ikazı. Türkiye'nin İdlib'deki hassasiyetleri belli. Karabağ'daki hassasiyeti zaten dünyaca biliniyor. Karabağ'daki bu ihlallerin raporlanacağını ve Ankara'da delil klasörlerine konacağını sizlere anlatmıştım. Ankara delille hareket eder. Evet, Türk Birliği Ağdam'daki ortak gözlem noktasına gitmişti. Artık Rusya'ya şu deniyordu. Orası Karabağ'ın arka bahçesi, yani Rusya'nın arka bahçesi değil. Rusya, Karabağ'ı özellikle bu bölgeleri kendi öz toprağı gibi görüyor. Putin'in en son yaptığı açıklamayı hatırlıyor musunuz? Ne demişti Putin? Türkiye Cumhuriyetler bir Rus Cumhuriyetidir, Rus toprağıdır. Biz de orada diyoruz ki Putin'e hadi oradan yürü işine diyoruz. Çünkü böyle şeylere karnımız tok. Ülkemiz her türlü riski göze alarak kardeş Azerbaycanlıların yanında olacak. Bu konuda kimse evet geri planda durmuyor. Ama şu husus var ki özellikle Azerbaycan ordusunun başarılarını Hankendi'de Bakü'ye füze fırlatarak sağlayan Putin'in bundan sonraki süreçte bölgedeki işgalci tavrını süreceğinin sinyalleri gelmeye başladı. Rusya hiçbir zaman bölgede istikrar unsuru değil. Tabii ki ihtiyatla karşılıyoruz dolayı. Ama Ağdam'da özellikle raporlanan, evet Ağdam'daki raporlanan bu bilgiler, özellikle bütün ihlaller bir bir incelenerek raporlanıyor, klasörlere konuyor. Niye böyle yapılıyor biliyor musunuz? Türkiye'nin bölgede, Ağdam'da ve Karabağ'da bundan sonraki hamlelerine deliller oluşturuluyor demiştim. Ama bir husus var ki biz Ağdam'daki merkezi kurduk. Muradov kayboldu gitti. Muradov'u gören var mı? Yok. Yayınlarımız ses getirdi. Büyük bir tepki oluşturduk. Muradov'un Karabağ'daki Ermenilerle olan sarmaş dolaş görüntülerini hazmedemezdik tabii ki. Şimdi bu gözlem üssü bizim için delil deposu. Azerbaycan'ın öz topraklarında yaşanan ihlalleri Şoygu şöyle açıklıyor. Şoygu diyor ki, Karabağ'daki ihlaller kontrolümüz dışında ferdi gelişmiş olabilir. Çok kaçamak cevap. Karabağ'da Kelbecer'e giden, Türk askerlerine giden, Laçin'deki Azerbaycanlı, evet Türk askerlerimize giden bu kumanya ve her türlü ısınma ve erzak, lojistik destekler için gelen bu malzemelerin geçişine neden izin vermiyorsun? Şoygu, Laçin'den neden Ermeni çetniklerini, Ermeni daşnaklarını geçiriyorsun?
Yani hedefiniz belli. Hedefiniz tabii ki 3. Karabağ Savaşı'nda Hadrut'un ve Şuşa'nın bir an önce alınması ve Rusya topraklarına katılması değil mi? Evet, Sayın Akar tam da yerinde konuşmuş. Suriye'deki ve özellikle İdlib'deki ve Karabağ'daki teröristlerin ihlallerine göz yumulmamalı. Yani Karabağ'da Ermeni çetnikler terör faaliyetleri için örgütlenirken Türkiye'de terör faaliyetlerine karşı hemen harekete geçip Azerbaycan ordusunu Isparta'da sırf bu Karabağ'daki teröre karşı uzmanlaşması için eğitiyor. Türkiye durmuyor. Türkiye gördü. Rusya'nın niyetini gördü. Karabağ'da dağlık alanlarda şimdi havalar ısınmaya başladı. Yeni yeni karlar eriyecek. Bir ay sonra dağlarda, Karabağ'ın dağlarında terör faaliyetleri oluşturacaklar. Rus barış gücü dediğiniz istila gücü de bu terör faaliyetlerini çaktırmadan koordine edecek. Yani Türkiye bunu yer mi? Hayır. Hemen kardeşlerimizi çağırdı. Dağlık arazi var Isparta'da. Isparta'daki bu dağlık arazi ve eğitim alanı, yani askeri tatbikat alanında bu askerlerin idmanlarını ve güçlerini arttırması için yardımcı olunuyor. Isparta'ya gelen askerlerin en öncelikle demin de dediğim gibi Karabağ'ı terörize etmek isteyen Rusya'nın bu hamlesine karşı, teröre karşı dağlık arazide vurkaç taktiği yapacak olan bunlara karşı önemli bir harekat ve eğitim oluşturmak. Güzel bir adım doğrusu. Evet, kahraman Azerbaycanlı askerlerimizden birisinden bir örnek. Bakın dağlar dik ve yamaçlı. Çok çetin dağlar. Bu dağlarda evet önemli bir teröre karşı mücadele eğitimi veriliyor. Yani Rusya Ermenileri orada kış yaz için terör işlesin diye hazırlarken biz de Azerbaycanlı kardeşlerimizi onların terörünü durdurmak ve gerekli cevabı vermeleri için hazırlıyoruz. Evet, dağda, operasyonda çetin arazilerden geçerken neler yapılacağı, hangi işlemler uygulanacağı, hangi malzemeleri nerede kullanacağıyla ilgili aynen yerinde ve etkin bir şekilde eğitimler veriliyor. Yani güzel eğitimler bunlar. Çakı gibi olacaklar. Hani Sayın Akar demişti ya, gözlerinde gördüm askerlerin çakmak çakmak diye. İşte Sayın Akar ta zaferi o zamandan görmüştü. Gözleri çakmak çakmak. Evet, gördüğünüz gibi askerler hem kış şartlarında hem de dağlık alanda nasıl teröre karşı, bakın bu eğitim tamamen terör konseptine karşı. Yani bir terör oluşumunu nasıl yıkarız? Dağlık ve sapa arazide, ağaçlık alanda düşmanla nasıl baş ederiz?
Nasıl mücadele ederiz? Bunları öğreniyorlar şu anda. Yani kardeş askerlerimize eğitimin hası veriliyor. Yeter ki bu eğitimlerle birlikte gitsinler. Ermenileri keklik gibi avlayacaklar, merak etmeyin. Keklik gibi. Yaşasın Azerbaycan ordusu, yaşasın kahramanlar. Aman da aman, ne güzel kareler bunlar. Pakistan Genelkurmay Başkanı nerede? Evet, Pakistan Genelkurmay Başkanı Türk Konseyi zirvesinin hemen akabinde Ankara'da. Ey maşallah hey, ne güzel kareler bunlar. Evet, Milli Savunma Bakanımız, Genelkurmay Başkanımız ve Pakistan'ın Genelkurmay Başkanı bu karede güçlü bir evet poz vermişler. Ne gurur karesi, ne güzel bir kare bu. İşte Rusya'nın korktuğu kare bu. Türkiye ve Pakistan, nükleer güç ve teknik ve teknolojinin en ileri safhada kullanan Türkiye. Kardeşlerimizin Karabağ'da ve Azerbaycan topraklarının yönelik saldırılarda kısıtlanmasına ve baskılanmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Sayın Akar'ın Şoygu'ya hem İdlib hem de Karabağ'daki ihlaller konusundaki sıkıntılarımızı, çekincelerimizi ve endişelerimizi ilettiğimizi, uyarılarımızı ilettiğimizi bildirdi. Gönlümüze su serpti. Yani Türkiye uyumaz. Türkiye evet uyumaz. Türkiye izler. Gerektiğinde de ne gerekiyorsa yapar. Türk devlet aklı budur. Bu güzel kareler bizi mest ediyor. Özellikle birliğimizi ve beraberliğimizi yaklaşan tehditlere karşı bu beraberlikler bambaşka bir hava oluşturuyor. Evet, haritada yukarıda deniz kuvvetlerimizin şu anda görüntüleri, zaferlerini andıran görüntüler. Evet, bu zaferleri gösteren görüntüler. Evet, şu anda Türkiye'nin etki alanını görüyorsunuz. Bu harita çok şey anlatıyor. Bu harita bambaşka bir harita. Evet değerli izleyenler, bir dahaki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.